Tarım ürünleriyle ilgili sorunlar sürüyor. Girdi maliyetlerindeki artışlar nedeniyle fiyatı günden güne artan tarım ürünleriyle ilgili şimdi de zehir tartışması başladı. Avrupa Birliği'nin ithal ettiği gıda ürünlerinde zehir miktarını ölçen alarm sisteminin Türkiye'den giden ürünlere çıkardığı kırmızı bayrak sayısında artış oldu. Zira Aralık ayının ilk 5 gününde Türkiye'den ihraç edilen 10 parti sebze ve meyve ciddi seviyede zehirli bulunarak geri gönderildi. Uzmanlar ürünlerin Türkiye pazarına sokulmasından endişeli.
Son günlerde Rusya ve Avrupa Birliği ülkelerinden her yıl hemen hemen yaşadığımız özellikle yaş sebze meyveye yönelik kalıntı nedeniyle iadeler söz konusu. Bu ürünler ülkemize geri döndüğü zaman ne yapılacağı konusu aslında mevzuatta düzenlenmiş. Belli limitler dahilinde aşanların imha edilmesi gerekir. Ama ne kadar ürünün imha edildiği bugüne kadar kamuoyuna açıklanmadığı için soru işaretleri var. Doğru bilgilerin kamuoyuna verilmesi, yurt dışında yenilmeyen ürünlerin yurt içinde tüketiliyor endişesini giderir. Bu açıklamaların yapılmaması hepimizi endişelendiriyor.
Yetkililer bu tablonun Türkiye'nin yurt dışındaki imajını olumsuz etkilediğine dikkat çekiyor.
Kesinlikle olumsuz etkiliyor. Bizim yurt dışına giden her ürünümüz zehirli, tarım ilacı atılmış ürün olarak da nitelendirilmemeli.
Uzmanlar tarım ilaçları ile ilgili denetimlerin artırılması gerektiğinin altını çiziyor.
Üretimde kullanılan girdiler, fazla gübre kullanımı, fazla ve yanlış ilaç kullanımı gibi tüm girdilerin üretim aşamasında denetlenmesi, ürün işlemi aşamasında denetlenmesi, yurt içi ve yurt dışına sunuş aşamasında laboratuvar sonuçlarının sağlıklı ve hızlı bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın güçlendirilmiş kadrolar, yeni atanmış mühendisler, ziraat mühendisi, gıda mühendisi, veterinerlerle üretim aşamasından itibaren çok ciddi etkin denetim yapması gerekir.